Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Suat Özbaşak. Bugün 1000 aboneye ulaştık. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Artık birkaç tane de duyurum olacak size. Bir süredir aktif olmamamın sebebi biraz sağlık problemleriyle uğraşıyoruz annem hakkında. O yüzden çok aktif olamadım YouTube'da. Bunu belirtmek istedim size. Bu yüzden kusuruma bakmayın. Abone olan arkadaşlara çok teşekkürler bu arada. Lütfen abone olmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı unutmayın. Bana destek olmak için. Bir arkadaşım var, Ersin Akşar. Kendisi bir topluluk oluşturmaya çalışıyor. Bu NFT ile ilgili işte bilgi paylaşımları olsun veya işte koleksiyonlar hakkında işte yorumlamalar vesaire bu tarz şeyler yapacak anladığım kadarıyla. Bu arada çok net konuşmayayım, emin değilim ama bir topluluk oluşturmaya çalışıyor. Birbirlerine insanların yardımcı olabileceği. O yüzden alta invite linkini vereceğim. Oradan topluluğuna katılabilirsiniz arkadaşın. Ve aynı zamanda kendisi sosyal medya uzmanı da arıyor. Ücretli veya pay karşılığı çalışacak. O yüzden eğer böyle bir iş yapıyorsanız kendisine ulaşmanızı öneririm. Instagram adresini de vereceğim size. Oradan takip edebilirsiniz ve iletişime geçebilirsiniz. Onun haricinde bahsetmek istediğim başka bir şey daha var. O da Smart Contract hakkında. Smart Contract'te şöyle bir problem var. Aslında tam olarak problem denebilir mi emin değilim. Çünkü bu sonradan çıkmaya başladı. Smart Contract'in içerisinde normalde şu max supply kısmını değiştiriyoruz ya. Mesela atıyorum sizin 5000'lik bir koleksiyonunuz var diyelim. Burayı 5000 yaptığınızda kontrat nedense pending'te takılı kalıyor. Yani bu Polygon ağındaki güncellemeden sonra oldu. Artı mintleme ücretleri de çok değişti. Bazen 0.05 Matic'le mint edebiliyorsunuz. Bazen 10 Matic'lere çıkıyor bu. O yüzden mint ederken buna dikkat edin. 0.05'i yakalayarak mint etmeye çalışırsanız çok çok daha ucuza yüklersiniz. Yani belki 10 Matic'e bir 10 Matic bile değil, belki 5 Matic'e 10 binlik bir koleksiyon yükleyebilirsiniz. Ancak dediğim gibi acele etmeden yapın bu işi. Ki zaten her zaman söylüyorum, bu işi kendiniz yapmaya kalkıyorsanız bol bol test yapın. Her şeyden emin olarak kalkışın bu işe. Çünkü çok fazla para kaybedip bana ulaşan arkadaşlar oluyor. Tekrar bunun üzerinden geçmek istedim. Onun haricinde OpenSea biliyorsunuz son günlerde bir karar almıştı. Maksimum koleksiyon limitini 5'e, koleksiyon içerisindeki ürün limitini de 50'ye sabitlemişti. Ancak aynı gün gelen tepkiler yüzünden geri çektiler bu kararlarını. Aslında bir yönden haksız sayılmazlar çünkü koleksiyonların %80'i fake. Başka insanların koleksiyonları kopyalanarak koleksiyonlar oluşturuluyor ve yani bir nevi, bir nevi değil hatta öyle dolandırıcılık bu. Yani o koleksiyon gibi gösteriyorlar kendilerini ve bu işi yapıyorlar. Genellikle Hintliler ve Çinliler yapıyor. Ancak tabii bizim Türk arkadaşlarda da var bu. Bana ulaşan bazı arkadaşlar da var bu şekilde çalışmayı tercih eden. Dediğim gibi risk almayın arkadaşlar. Yani yarın öbür günün ne çıkacağını bilemezsiniz. Başınıza ne geleceğini bilemezsiniz. O cüzdan adresinizle ilişkilendirirlerse sizi çok büyük paralar ödemek zorunda kalabilirsiniz ceza olarak. Çünkü bu yapmış olunan şey bir emek hırsızlığı. Nasıl herhangi biri bir ürün yapıp satıyorsa ve bu ürünü siz dükkanından çaldığınızda bu hırsızlık oluyorsa bu da aynı şey. O yüzden önermiyorum ama tabii ki beni dinlemeyip devam edecek olan arkadaşlar var. Bunun haricinde Rarible kendini çok toparladı. Rarible'daki bir ürünü yakmak olsun vesaire, mintlenmemiş bir ürünü, bedava mintlenmiş bir ürünü artık yakabiliyorsunuz. Herhangi bir problem olmuyor. Yani yüklemiş olduğunuz bir NFT'nizde hata varsa burn yapabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Herhangi bir ücret almadı kendim test ettiğimde. Onun haricinde Rarible bayağı stabil hale de gelmeye başladı. Birkaç seferdir mail atıyorum kendilerine, cevap vermiyorlar ama herhalde şu an bir uğraş içerisindeler tahmin ettiğim kadarıyla. Bakalım, yani Rarible da güzel gitmeye başladı. Onun haricinde OpenSea biraz rahatsız edici şekilde yavaşlamaya başladı. Gün içerisinde çok fazla kopmalar meydana geliyor OpenSea'de. Bu yüzden bilmiyorum nasıl olacak ama toparlayacaklardır elbet. Çünkü bazı anlaşmalar peşinde olduklarını okudum. Bazı şeyler üzerine çalışmalar yapıyorlar anladığım kadarıyla. Artı şuna da değineyim. Bana gönderilmiş olan NFT'lere gönderen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Çoğunuzun çalışması çok çok güzel. Bazıları çok baştan savma bu arada. Hangisi hangisi söylemeyeceğim tabii ki. Ama teşekkür ederim yani bu şekilde destek olduğunuz için. Onun haricinde yine değineyim. Biliyorsunuz sizler için tasarım yapabiliyorum veya smart contract yüklemesi yapabiliyorum. Bunlarla yani uğraşmak istemiyorsanız veya bilginiz yoksa veya profesyonel yardım almak istiyorsanız kısacası bana ulaşmaktan çekinmeyin, fiyat almaktan çekinmeyin. Birlikte çalışmak isterim. <laughs> Herkes gibi paraya da ihtiyacım var çünkü. Öyle. Teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.